Kaplumbağa ile tavşan. Ormanda tavşan hoplaya zıplaya geziniyormuş. Bu tavşancık gördüğü bütün komşularına ne kadar hızlı olduğundan bahseder, kimsenin onu geçemeyeceğini söyler dururmuş. Tavşan gerçekten de güçlü ayaklarıyla hızlı koşarmış. Komşuları ise tavşanın bu şekilde böbürlenmesinden hiç hoşlanmazlarmış. Ama hiçbiri de onunla yarışmaya yanaşmazmış. Tavşanın her yerde ben çok hızlıyım, beni hiç kimse geçemez diye dolaşması kaplumbağanın kulağına gitmiş. Kaplumbağa oldukça yavaş yürür, tavşanın bir dakikada aldığı yolu bir günde alırmış. Kaplumbağa tavşanla karşılaşmayı da çok istiyormuş. Tesadüf bu ya, bir gün kaplumbağa ile tavşan ormanda karşılaşmışlar. Kaplumbağa tavşanı görür görmez, "İyi günler tavşan kardeş, ben de seni arıyordum" diye seslenmiş. Tavşan merakla sormuş. "Hayırdır, neden beni arıyordun kaplumbağa kardeş?" Kaplumbağa, Çünkü seninle yarışma yapmak istiyorum. Hadi yarışalım da hangimiz daha hızlıyız anlayalım." Tavşan kaplumbağanın sözlerine gülmüş. "Aman kaplumbağa kardeş, benimle dalga geçiyorsun galiba. Senin benimle yarışabilmene imkan yok. Sen daha bir adım atmadan ben yarışı bitiririm. İstersen kendini boş yere yorma" demiş alaylı alaylı. Kaplumbağa, "Bu yarışta seni geçeceğim. İstersen hemen başlayalım" demiş kararlı kararlı. Bütün orman hayvanları toplanmışlar. Yarışın sonucunu merakla beklemeye başlamışlar. Herkes birbirine, "Kaplumbağa kardeş çok yavaş. Tavşanı bu hızıyla nasıl geçebilir ki?" diye soruyormuş. Tavşan ve kaplumbağa son hazırlıklarını yaparak yarışacakları yere gelmişler. Derken yarış başlamış. Tavşan bir anda ok gibi fırlamış. Kaplumbağa yavaş yavaş yürümeye başlamış. Tavşan gözden kaybolmuş bile. Bir süre sonra geriye dönüp bakmış, ne gelen var ne giden. Kaplumbağa yarışı akşama bitirir ancak. En iyisi ben şurada birazcık uyuyayım diyerek bir ağacın altında uyumaya başlamış. Tavşan yarışı kazanacağından oldukça emin uyuya dursun. Kaplumbağa kendinden emin adımlarla yavaş yavaş yürümeye devam ediyormuş. En sonunda tavşanın yattığı yere varmış. Bakmış tavşan horul horul uyuyor. Hiç temposunu bozmadan yoluna devam etmiş. Bir süre sonra tavşan uyanmış. Artık yarışı bitireyim. Kaplumbağa kardeş hala peşimden geliyor herhalde diyerek geriye bakmış. Gelen hiç kimse yokmuş.
Tavşan, kaplumbağa kardeş yarıştan vazgeçti herhalde diyerek yarışın biteceği yere doğru koşmaya başlamış. Tavşan bir de ne görsün? Kaplumbağa kendini geçmiş. Hatta yarışı bitirmek üzere. Son bir hayretle ve gayretle hızla koşarak kaplumbağayı geçmeye çalışmış. Fakat kaplumbağa yarışı bitirmiş bile. Yarışı kazanan kaplumbağa tavşanın yanına gelmiş. Yarışı kaybeden tavşan üzgün üzgün duruyormuş. Kaplumbağa tavşana demiş ki, "Tavşan kardeş, önemli olan yaptığın her işte kararlı olmaktır. Gereksiz övünmek sadece zayıflıktır. Bundan sonra sen de en hızlı benim diyerek övünme" diyerek yuvasına doğru yavaş yavaş yürümeye başlamış. Ve tavşan yaptığı hatayı anlamış. O günden sonra hiç kimseye yarışmaktan söz etmemiş.